Gel bakalım buradan. Neredelermiş? Gel bakalım. Bak. Bak orada kuşları gördünüz mü?
Gördük.
Hadi gel bakalım.
Gidelim.
Koş.
Kuşların yanına gidiyorum.
Evet, oraya gidiyoruz. Hadi bakalım.
Duyurdum baba.
Koşun bakalım.
Gel gel. Kim kazanırsa bir sepet.
Kim kazanırsa evet. Hadi koş bakalım. Hadi gelin.
Hadi önce dinleyi bekliyorum. Bir, üç, köpeğime kaçırsın. Ördek.
Gördünüz mü? Bunlar ördek değil, bunlar güvercin.
Ama bundan
Evet. Bak bak suyun içindeki, bak suyun içinde gördün mü ördeği?
nerede?
Bak burada.
Nerede?
Evet bak bak.
Şimdi yok. Ha?
Onlar güvercin.
Yok.
Ördek suyun içinde. Bak suya bakın. Diğer tarafta.
Ha.
Gördün mü?
Anladım.
Hadi gel biraz daha gidelim Arya. Ördeklerin yanına gidelim. Evet. Bak gördün mü? Hadi gel.
Ama bundan gitmiyor.
Evet. Gördünüz mü? Ne kadar güzel.
Gidemedim.
Gel.
Ben gidemedim. Gel açın. Açın. Gel.
Hayır hayır, yaklaşabilirsiniz. Bak çit var. Ay gördünüz mü? Çok güzel. Bak size merhaba diyorlar. Gördün mü?
Merhaba. Elimizi içi büyük.
Yok, elinizi ısırmaz ki, biz yaklaşmıyoruz çok. Bak gördünüz mü? Bir şey yapmaz. Biraz gidebilirsin. Biraz gidebilirsin. Bak buraya kadar gidebilirsiniz. Bak. Çok güzeller. Hadi yaklaşabilirsiniz biraz daha. Sadece parmağınızı geçirmezsiniz.
Başka ördekle gidelim.
Başka yana mı gidelim? <laughs> Ne yaptı?
Korktum.
Bak bak yanına geliyor. Bak yüzdü burada. Bak. Bak burada bir tane yüzen ördek var. Bakabilirsiniz.
Bakmalısın. Şeyin içine girmiş.
Evet.
Evet, bundan gelmez.
Bak orada da bir tane var biliyor musun? O da annesi galiba.
Oradakine gidiyor. Diyor.
Evet, o da orada da yüzen var.
Hadi gel bu yana gidelim. İşte bu yana bakın gelmiş. Bu yana gelmiş inşallah.
Şuraya
Gelmez kızım, bunlar suda yaşarlar.
Şurada.
Çıkmazlar yani.
Uçuyor.
Evet, bak orada da güvercinler uçuyor. Sevdiniz mi ördekleri?
Sevdi. Bunlar
Bak gidiyorlar, bak gidiyorlar.
nereye gidiyorlar?
Geziyorlar.
Bunlar nereye? Başka gidelim.
Tamam hadi gelin bakalım gidelim. Bak burada horoz varmış Arya.
Aa, bir tane de gel var.
Horozlar ne? Evet, horozlar nasıl yapar? Evet.
Bunlar.
Onlar ne? Onlara da bakalım. Aa, onlar neymiş? Onları bilmiyorum ben.
Aa, burada da var bir tane.
Aa, bak bu tavus kuşu.
Yavaş kuşu.
Renkli gördünüz mü? Çok güzel.
Kuşu kırmızı seviyor.
Bak mavi gördün mü ne kadar güzel.
Bak işte orada da var.
Hadi gidin bakın. Hiçbir şey yapmazlar anneciğim.
Ne?
Hadi. Hadi gelin bakalım. Hadi gel merhaba diyelim. Merhaba. Bak ne kadar tatlı. Yaklaşabilirsin biraz daha. Bak kapalı burası. Bak gördün mü kapalı. Yani seni görmüyor. Tamam.
Gidemem.
Tamam anneciğim. Bak ne kadar güzeller, gördünüz mü?
Gidemem. Parka gideyim. Aa, burada da var bir yer. Aa, tavşan.
Aa, tavşan var. Bak yine tavşan.
Gel. Tavuk yiyoruz.
Tavşanlar ne yer?
Tavuk.
Evet bak havuç yiyorlar onlar da. Bak. Bak bir tanesi siyah, bir tanesi beyaz. Onlar tavuk.
Onlar tavuk. Gel. Onlar
Efendim? Onlar tavuk.
bu tavuk.
Evet.
Aa, burada da var bir tane.
Bunlar tavus kuşu.
Tavuk gibi.
Evet.
Onlar tavuk. Baba bak.
Evet, çok güzeller.
Hadi ya bak yapıyoruz gidelim.
Hadi bakalım başka ne varmış?
Bunlar var.
O neymiş? Ay, bunlar da güvercin mi? Ördek mi bu? Ne bu?
Ördek.
Bakalım bak burada yazıyormuş. Keklikmiş.
Ha?
Keklik ve bıldırcın varmış burada.
Burada da var bir tane baba.
Evet, bunlar da sülünmüş.
Aa! Yeni çıktı.
Evet bak şimdi o tahtaya tırmanacak o.
Tırmanacak.
Evet.
Şimdi o yana kayacak. Kayıyor işte. Bak bundan
Evet. Bak bak şimdi oraya geldi Arya. Atlayacak mı acaba?
atacak. Atlayacak.
Ne kuşum şeyin Ahmet. Bak oradan.
Evet, resimlerini koymuşlar. Bilelim diye, tanıyalım diye hayvanları.
Bak bunlar bir anlıyorsun.
Evet. Hadi şimdi arkadaşlara görüşürüz yapın.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hayvanları tanıttık değil mi?
Evet. O yana çıktı.
Hadi Hadi gidelim o zaman.
O yana çıktı.
Evet, yukarıya çıktı şimdi.